Woohoo! Herkese merhaba bakın. Orkun'a Meydan Okuyorum'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün yine bana Twitter üzerinden hashtag Orkun'a Meydan Okuyorum etiketiyle sormuş olduğunuz soruları cevaplayacağım. Çok heyecanlıyım. Hemen başlıyorum. Yolda insanlara kar topu atabilir misin? Vallahi bir gün dayak yiyeceğim ama hadi bakalım.
Hiç anlaşılmadı.
Adana merkezi söyleyebilir misin? Adana merkezi çok güzel söylerim. Ezbere de biliyorum zaten. Ay ben bu soruyu çok sevdim.
Mesele çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız. Zıptı çıktı. Adana, Adana. Adana o merkez patlıyor herkes. Şeker atan kopmalı kaçı son ses. Şükür Allah bugün cigaramız enfes. Boş kafayla yaptım lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şeker atan kopmalı kaçı son ses. Bugün vallahi bugün cigaramız enfes. Boş kafayla yaptım lan ses kes. Damarı Manisa'da çöz bize bomba. Tekiyle torbacıya veririm sonra. O işler öyle olmuyor usta.
Şu fotoğraftaki gibi fotoğraf çekil. Hangi fotoğraf? Abi bu ne ya, bu soğukta donacağım. Cık, neyse hadi. Ha gayret. Kar. Karı göster. Kar böyle. <laughs> Çok fena. İnanılmaz soğuk.
Nasıl hissediyorsun?
İnanılmaz, İnanılmaz soğuk. <laughs> Donuyorum. Cem donuyorum. Çok fotoğrafımı çek. Hipotermi geçireceğim.
Gelsene oğlum konuş.
Oğlum. Kalorifere gidiyoruz.
Çok soğuktu.
Bir daha yapar mısın?
Hayır.
Emin misin?
Orkun'a meydan okuyorum'un son bölümüydü sanırım bu.
Let It Go'yu Türkçeleştirir misin? Girmelerine izin verme, görmelerine izin verme. İyi kız ol, her zaman olman gereken. Gizle, hissetme, bilmelerine izin verme. Ama şimdi biliyorlar. Aldırma, aldırma. Engel olamıyorum. Aldırma, aldırma. Arkanı dön ve kapıyı kapat. Bir tarafımda değil söyleyeceklerim. Bırak fırtına patlasın.
Soğuk beni hiç rahatsız etmiyor.
Sen çekil. Yine birbirinden güzel e, sorularınızdan cevaplayacağım. E, yumurtaları havaya atıp çevirir misin? E, jonglörlük deneyiminde daha önce bulunmamıştım ama e, kesinlikle güzel harikulade yeteneklerimle bunu deneyeceğim. No, ne olur düşmesin. Hadi. Ha, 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 ha. Üçüncüyü verin. Üçüncüyü verin. Aa! Evet, şimdi sıradaki sorumuzda oturduğun yerden e, iki tane para kazanma yöntemi söyler misin? İlk yöntem olarak kullanmadığınız eşyalarınızı internet üzerinde satabilirsiniz. Mesela ben bu kulaklığı geçen yıl almıştım. E, bu yıl bu kulaklığı sattığımda dolar arttığı için kar ediyorum. Yani aldığım fiyattan daha yüksek bir fiyata satmış oluyorum. E, bu kulaklığımı satacağım. İkinci yöntem olarak da Garanti Bankası'nın Garanti Cep Şubesi'ni son altı aydır kullanmamış beş arkadaşınıza cep şubesini kullandırarak elli T L kazanabilirsiniz. Detaylar açıklama kısmındaki linkte. Bu videonun da burada sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve hala abone değilseniz aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Günlük fotoğraf ve videolarımı paylaştım. Instagram ve Snapchat hesaplarımı da takip edebilirsiniz. Ayrıca şuraya tıklayarak Ruhi'ye yapmış olduğum, e, evine balon doldurmuş olduğum şakayı şuraya tıklayarak da Jingle Bells'i Türkçe'ye çevirdiğim parodi videoyu izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.